Selamimizin biliyorsunuz mesleği imamlık. Ee, çocuğunun annesinden resmen boşanmış ama ona tekrar bana bir şans ver çağrısı yapıyor. Bu yüzden burada. Şimdi bize güzel bir evlilik duası. Tabii hepimizin, bütün yeni evlilere ya da bütün evlilere canım.
Tamam.
Allah ağız tadı versin falan.
Tamam.
He. He, hadi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, sen bir ayeti kerimende ve enkihu, nikahlayın diye buyuruyorsun. Biz burada Seda Hanımefendi ve Çağlar Beyefendi'nin düğünü için toplandık. İnşallah kuracakları bu izdivacı hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, onlara ömür boyu kuracakları bu yuvada sağlık, sıhhat, bereket, hayırlı helal rızıklar ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, üzerlerinde eğer kötü bakan var ise naz sihirden, bütün hepsinden sen onları şu yapmış olduğumuz duanın hatırına muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbel Alemin, aralarına Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Hazreti Hatice annemizin sevgisini ver ya Rabbi. Hazreti Fatıma annemizle Hazreti Ali Efendi'nin muhabbetini ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Seda ablamız buraya gelen birçok insanı evlendirdi.
Amin.
Birçok insanın nikahını, kınasını yaptı. Rabbim de bence şu anda e, o yapmış olduklarının karşılığı olarak ona güzel bir beyefendi, güzel bir aşk nasip etti. Rabbim inşallah e, yapmış olduğu iyiliklerin karşılığını ona veriyor. Ömür boyu birbirlerine böyle aşkla bakmalarını nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin inşallah.
Burada evlenemeyen, izin alamayan kardeşlerimize de yardım eyle. Eşiyle barışamayanlara da yardım eyle ya Rabbi.
Evet.
Ya Rabbel Alemin, son olarak e, kimin kalbinde ne dua varsa şu anda bizi izleyen, şu mübarek Allah'ın emrini yerine getirdiğimiz günde sen onu kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Selami.
Hayırlı olsun Seda ablacığım.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Evet, e, aşkım gel yanıma.
Geleyim.